Merhabalar dostlarım, yeniden San Andreas'teyim. Hoş geldiniz. Güzel bir San Andreas bölümü ile daha karşınızda olmaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum. Dostlarım, şu kalabalığı gördünüz mü? Gerçekten bu sokaklar epey bir kalabalık. Neyse, lafı uzatmadan mükemmel görevimize geçiş yapıyoruz dostlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Ne diyorsunuz? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Çılgınlıklar çılgınca devam eder dostlarım. Şimdi şu çılgın yazıyı bir adet okuyalım, değil mi? The Four Dragons Casino dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi dörtlü ejderhaların kazinosuymuş burası. Tamamdır. Bakıyorum dostlarım. Lanet olası kazino oyunları. Neyse, boşverin. Boşverin dostlarım. elli sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz Türk liramızı alnımızın akıyla kazanmışız dostlarım. Kesinlikle kumara yatırmayacağım bu paralarımı. Anlayabiliyor musunuz? Lanet olsun be. Evet dostlarım. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Şimdi efsanevi bir şekilde, e, yepyeni görevler ve yepyeni çılgınca şeylerin yaşanacağını sizlere bildirmekten büyük bir onur ve mutluluk duyuyorum dostlarım. Yeniden hoş geldiniz. Kanalıma üç adet abone olursanız da gerçekten benim için büyük bir onur ve gurur meselesi olur. Bunu da söylemeden edemeyecektim. Ancak şimdilik e, bunu boş verebilirsiniz ve arkanıza yaslanın. Mükemmel bir videonun daha tadını çıkarın dostlarım. Şimdi şuradan kestirme bir yoldan gideceğim. Teli yıkıyorum. Efsane. Hadi bakalım, izleyin şunları dostlarım. Vay canına be, yolun ortasına kim taş koymuş dostlarım? Neyse. Ee, gidiyorum ve çılgın haritada görmüş olduğunuz o sarı yere hızlı adımlarla ilerleyeceğim dostlarım. Hoş geldiniz dostlarım. Yeniden ve aptal aptal şeylerle hayat bazen bunları yaşatır ve hayat bazen bunları yaşadığınızı sizlere hissettirir ve hissettiğiniz zaman da dersiniz ki vay be, ben bunları yaşıyorum ve hayat bana bunları yaşatıyor. İşte hayat böyle bir şey dostlarım. Hadi bakalım, şimdi şuradaki telleri kırıyorum ve oraya hızlı adımlarla ilerliyorum. Dostlarım, şuna baksanıza, ne kadar lezzetli bir oyun, öyle değil mi? iki bin dört yılında yapılıyor ancak birçok yeri parçalayabiliyorsunuz, kırabiliyorsunuz ve devasa bir haritası var. Efsane ve lezzetli bir oyun dostlarım, G T A San Andreas. Madene gir ve dinamiti çal. Lanet olsun dostlarım. Madene gidip bir adet dinamit çalacağım. Neyse. İki buçuk dakikam var dostlarım. Lanet olsun. Şu arabayla şöyle şuradan atlasam sanırım olur dostlarım. Hadi bakalım. İşte budur. Bunu nasıl yapacağım ki dostlarım? Dinamiti dostlarım nasıl çalabilirim sizce?
Vinçle falan mı alacaktım dostlarım? Lanet olsun. Neyse dostlarım, şu adamları şöyle öldürelim de öyle çalalım değil mi? Şuradan şöyle. Aslında normalde çalabiliyormuşum. Ağır bir şey dostlarım, ağır bir şey, lanet olsun be. Şununla ezmemiz gerekiyordu. Aşağılık görevde bana hiçbir şey anlatmadı ki dostlarım. Lanet olsun. Hiçbir şey anlatılmadan ben nasıl bu görevi geçebilirim dostlarım? Kamyonette onu parçalamam gerektiğini neden söylemediler dostlarım? Lanet olsun, bir de dinamiti almam gerekiyormuş. Ulan pislik herife bak, bir de dinamit kaçırıyor. Aşağılık pislik namussuz. Bir buçuk dakikam kaldı. Nasıl yapacağım ki ben bunu? Lanet olsun be. Peşimizde de bir sürü adam var zaten. Ne kadar zorlu aptal görevler dostlarım bunlar. Neyse devam ediyoruz. Almamız gereken henüz, yani kırmamız gereken iki dinamit kutusu daha. Ve bunları da toplamamız gerekecek. Gerçekten aşağılık zorlu bir görev. Şimdi şunu da patlatıyorum. Ve dostlarım bir dakikamız kaldı. Bu bir dakikayı lan! Lanet olsun. Hı, tamamdır. Bu bir dakikayı da dostlarım şu lanet olası dinamitleri toplamak için kullanacağız. Koşuyorum dostlarım. Lanet olsun. Hiç koşmadığım kadar koşuyorum dostlarım. Bugüne kadar en çok koştuğum an bu olabilir dostlarım. Neden durdu lan bu? Neyse. Carl Jemenson mükemmel bir şekilde koşuyor dostlarım. Ulan Carl Jemenson niye duruyorsun aptal aptal be, neyse. Şimdi dostlarım tüm dinamitleri topladığımızdan emin olabiliriz. Vay be dostlarım, tam da süre bitmek üzereyken bu mükemmel ötesi lanet olası görevi geçtiğimizi sizlere söylemekten büyük bir onur ve gurur duyuyorum dostlarım. Tam olarak on beş on altı saniyede güzel bir şekilde bu görevi geçiyoruz dostlarım. İşte budur. Lanet olsun gerçekten. Şimdi eve dönmem gerekiyor dostlarım ve güzel bir şekilde bir adet araç bulacağım. Ve lanet olası aracımla birlikte evime döneceğim. Bu benim için gerçekten güzel bir durum ve güzelce yeni şeyler. Neyse bakalım, işte orada bir tane motosiklet var dostlarım. Nerede lan motosiklet? İşte budur. Ve dostlarım, ulan kameram fazlasıyla alçaktaymış dostlarım. Özür dilerim. Yalnızca kafamı görüyordunuz ama neyse. Kafanıza takmayın, şimdi devam ediyoruz. Hız kesmeden devam ediyoruz dostlarım. Nereye gideceğim hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Bu ne lan böyle? Vay canına dostlarım. Neyse devam ediyorum. İşte şu şekilde. Vay be dostlarım. Efsanevi bir rampa atlayışı ha. Bayılırım bunlara. Neyse. Şimdi e, evet bu şekilde dostlarım. Ve devam ediyorum dostlarım. Şuradan atlıyorum dostlarım. E, hayır dostlarım, lanet olsun be, merdivenden çıkmam gerekiyordu. Ulan öl pislik et. Tamamdır. E, şu merdivenden çıkmam gerekiyor sanırım.
Evet dostlarım, devam ediyorum. Mükemmel bir Sanchez motosiklet kullanma görevi dostlarım. Neyse, şuradan da şuraya atlayacağım sanırım. Ee, daha sonra dostlarım şöyle şuradan gideceğim. Ve daha sonra e, şu adamları öldürmeme gerek yok dostlarım. Hiç uğraşmayalım değil mi bunlarla? Neyse. Mükemmel bir Sanchez motosiklet kullanıcısı olarak dostlarım şu görevi mükemmel bir şekilde geçebileceğimizden eminim. Peki sizler ne diyorsunuz dostlarım? Ee, evet dostlarım, kesinlikle hafiften zorlanacağımızı sizlere söyleyebilirim. Ancak hiçbir süremiz olmadığı için dostlarım bunu rahatlıkla yapabileceğimizi umuyorum. Hadi bakalım. Evet dostlarım. Gerçekten zorlayacak dostlarım. Kesinlikle zorlayacak bu görev bizi. Biraz geriye gitmeye ne dersiniz dostlarım? Hafiften geriye gidelim ve hızımızı alıp mükemmel bir şekilde bu görevi geçelim dostlarım. İşte budur be, lanet olsun. San Andreas. Aşağılık San Andreas. İşte böyle kolay bir oyunsun ve seni geçiyorum. Evet dostlarım, dinamitleri buluşma noktasına götür. Şimdi dostlarım, e, buluşma noktasına haritadan ufacık bir göz gezdiriyorum ve sanırım şuradan gitsem oraya ulaşacağım. Evet evet dostlarım, buluşma noktası epey bir yakınmış. Neyse. Dostlarım, neden ufacık ufacık aptal dinamitleri, dört tanecik dinamiti çalmak gibi aptal bir görevle uğraştık ki yani biz? Kendimiz yapamıyor muyduk yani? Ya da bu alacak olan adamlar kendileri dinamit yapamıyor muydu da biz de bir yani aptalca dört dinamit çaldık. Neyse. Ulan aptala bakın dostlarım, elinde dört tane dinamiti böyle taşıyor ya. Biz zaten bu dinamitlerin üzerinden kamyonla geçtik dostlarım. Ne kadar lanet aşağılık bir şeydi bu. Neyse. İşte dostlarım, yedi bin Türk lirası paramızı cebimize sokuşturduk. Şimdi e, haritada görmüş olduğum çılgın bir yeşil imge var. Para imgesine benzeyen bir şeye benziyor dostlarım. Anlayabilmiş değilim. Ama bakacağım dostlarım. Neyse. Önce evimize bir gidelim, kayıt yapalım da bakalım dostlarım. Vay be, çılgın bir motosiklet kazası daha. Çılgın bir şekilde evime gideyim. Oyunumu kaydedeyim. Ve güzel bir şekilde yeşil para imgesi neymiş ona da bir göz gezdireyim. İşte hayat böyledir dostlarım. Kafanızda takmayın. İşte bu. Şimdi dostlarım şöyle gidiyorum. Fazlasıyla para biriktiriyorum. Ve sizlere dostlarım o sözünü verdiğim lanet olası yüz bin Türk lirası olan evi satın alacağım dostlarım. O çiftlik evini hatırlamışsınızdır dostlarım. Gerçekten o çiftlik evine bayılıyorum dostlarım. Tüm paramı o çiftlik evi için biriktiriyorum dostlarım. Bunu da siz çok iyi biliyorsunuz. Quality used cars. We are all about cars. Neyse dostlarım, hadi devam ediyoruz.
Şimdi şuradan döneceğim. Vay be dostlarım. Bugün aslında bir kıyafet değişikliği yapabiliriz. Çünkü arada bir kıyafet değişikliği iyi olabilir. Ulan masum bozulmuş dostlarım. Devam ediyoruz. Bazen böyle aptalca şeyler yaşanabilir dostlarım. Binko'ya girdik ve güzel bir kıyafet değişimi yapıyoruz. Sizlerle birlikte kıyafet değişimi yapıyoruz. Benim için mükemmel, eğlenceli ve sizler için de bir o kadar öyle dostlarım. Ee, çıkış mı yaptım dostlarım? Anlayamadım. Neyse dur. Durun dostlarım, yanlış tuşa bastım. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Evet evet, bir adet üst giyim alalım dostlarım. Şuradan. Şu neymiş? Bir adet bakıyorum. Ve işte budur dostlarım. Evet dostlarım, ne yazdığını anlayamadım. L S ne demektir dostlarım? Baştakini sanırım anlamış olabilirim. I love falan diyor da işte L S ne demek anlamadım. Neyse ama alacağım. Evet dostlarım, on iki Türk lirası paramızı bu efsanevi tişörte yatırdık. Gerçekten bunu yapmaya bayılıyorum dostlarım. Şimdi mükemmel bir e, spot pantolon alıyorum dostlarım. Bakıyorum. İşte budur be dostlarım, lanet olsun. Kesinlikle bunu alacağım dostlarım. Dostlarım fark etmişsinizdir ki hiçbir kıyafeti es geçmiyorum. Gördüğüm her kıyafeti alıyorum. Yani gördüğüm ilk kıyafeti aldığımı söyleyebilirim. Yani kıyafet kötü bile olsa alıyorum. Bu yüzden karakterimiz gerçekten efsanevi bir tarza sahip oluyor. İşte karakterin mükemmel tarzının formülü budur dostlarım. Evet dostlarım, şimdi zincirler mi? Evet dostlarım. Bir adet Afrika kolyesi alıyorum kendime. Lanet olsun, şuna bakın de ne kadar efsanevi duruyor dostlarım. Bu lanet olası oyun tam olarak dostlarım iki bin dört yılında yapıldı dostlarım. Lanet olsun be. Şu oyunda çılgın kolye detayları dahi var. Bu oyun efsane bir şey dostlarım. Pembe bir saat mi, lanet olsun be. Tam da saçımızla uyuşacak derecede bir şey dostlarım. Pembe bir saat dostlarım. Bayılıyorum dostlarım. Neyse bakalım, devam ediyoruz. Kalacağım en son mükemmel bir kıyafetle karşınıza çıkacak birazdan. Şimdi bekleyin. Ee, gözlük. Dostlarım. Gözlük bakıyorum şöyle. Siyah rak nasıl bir şeymiş acaba? Bu ne lan böyle? Dostlarım gözümüzün önünü bile göremiyoruz. Boş verin bunu. Kesinlikle almayacağım. Söz vermiştim aslında, ilk girdiğim şeyi alacaktım ama neyse dost, dostlarım boş verin. Şimdi dostlarım. E, hiç de gözlük yok ki dostlarım. Lanet olsun. Neyse. Elimizdeki gözlükle idare ederiz biz. Bizim gözlüğümüz var mıydı dostlarım? Lanet olsun. Neyse. Olsa da olmasa da fark etmez dostlarım. Devam ediyorum.
Kovboy şapkası lanet olsun be, işte budur. Kesinlikle bunu alacağım dostlarım. on iki Türk lirası para ha. Vay canına dostlarım. Kıyafetler oldukça ucuz, öyle değil mi? Şimdi devam ediyorum. İşte bu. Lanet olası yeni tarzım bu dostlarım. Efsane kombine bir baksanıza. Kesinlikle birbiriyle uyuşan kombinler dostlarım. Bir adet kocaman kovboy çizmesi. Üzerinde bir adet, evet, çılgın bir eşofman var dostlarım. Tam onun üzerinde lanet olası on iki Türk lirası verdiğimiz o I love L S yazan çılgın bir tişört dostlarım. Dövmelere de bir bakın. Lanet olası çılgın dövmeler. Pembe bir saç, gözlük ve kovboy şapkası. İşte ben buna bayılıyorum ve deliriyorum. Bunu da sizlere söylemeden edemeyecektim dostlarım. Neyse. Motosikletim nerede benim? İşte buradaymış dostlarım. Hemen celallenmeyin dostlarım. İşte motosiklet burada. Ne kadar da öfkeli insanlarsınız neyse. Şimdi çılgın haritada gördüğüm çılgın görev yerine gideceğim dostlarım. Ancak yolun ortasındaki bu taşlar neden var anlayamıyorum dostlarım. Neyse. Ee, şöyle gideyim. Şuradan gideyim dostlarım. İşte budur. Lanet olası Sanchez motosiklet sürüyorum ve çok eğleniyorum dostlarım. İşte hayat böyledir dostlarım. Kafanıza takmayın dostlarım. Adamlar var ve çok kalabalık dostlarım. Neyse. Önce dostlarım şuradaki o yeşil para imgesi neymiş ona bir bakmak istiyorum. Ve göremiyorum da neyse. Sanırım şu binanın içinde dostlarım. Vay be, bir adet adam ezdim. Gerçekten çok sıkıntılı bir durumdu ve evet, parasını aldım. Vay canına be dostlarım. Saydım ve tam olarak on dört dolar para çıktı adamdan. Yani üzerimizdeki tişörtü bedavaya getirmiş olduk. Lanet olsun be. Çok iyi değil mi dostlarım? Neyse, kayıt yapacağım ama mouse'um yine çalışmıyor. Evet evet çalışmıyor. Tamam. Şimdi dostlarım dilerseniz hafiften uzun bir video olsun ve şurada bir görev daha yapayım. Ne diyorsunuz? Hoş geldiniz. Çılgın video ve çılgın yeni şeyler işte devam ediyor YouTube channel dostlarım. Hadi bakalım dostlarım. Evet evet gördüğüm gibi yeşil yer orası. Vay be dostlarım. Bu lanet olası şeyin bir aslan mı ya da başka bir çılgın şey mi olduğunu anlayabilmiş değilim. Sizler bunu yorumlar kısmında yazmayı unutmayın dostlarım. Bu lanet şey aslan mı yoksa bir başka şey mi? Kesinlikle tam olarak bunu yazın. Evet şimdi e, bu bir görev mi dostlarım?
Turistlerden bir kamera al falan diyor. Bu bir görev mi dostlarım, anlayabilmiş değilim. Gerçekten anlayamıyorum. Bu yani geçilmesi gereken bir görev mi yani dostlarım? Demeye çalıştığım bu. Bunu yapmasak da oyunu bitirebilir miyiz yoksa bunu yapmalı mıyız? Neyse boş verin dostlarım, kafanıza takmayın. Yapıyorum işte. Yapacağım ve eğleneceğim. Bu insanları öldürecek miyim? Anlamadım ki. Ha, evet evet. Ne yapacağım bu adama dostlarım? Anlamadım ki, neyse. Tamam. Aldım dostlarım. Ee, bir adet lanet olası kamera aldım dostlarım. Şimdi dostlarım, e, planlama departmanı mı diyordu neyse. O aşağılık yere mükemmel adımlarla ilerleyeceğim dostlarım. Hoş geldiniz yeniden ve çılgın şeylerle hayat öyle devam eder ve bazen şöyle. Ve işte gerçekten yaklaştım dostlarım. Şimdi lanet bir şekilde gidiyorum. Şuradan da dönüyor ve şuraya plan departmanının, yani şehrin planlama departmanının lanet olası, e, binasına giriş yapıyorum. Şimdi ne yapacağım dostlarım? Vay canına be. Ne kadar da resmi bir ortam değil mi dostlarım? E, evet. Yardım edebilirsin dostum. Evet kesinlikle. Ne? Nasıl yani dostlarım? Bu ne demek dostlarım? Senden nefret ediyorum San Andreas. Nasıl dikkat çekmiş olabilirim ki dostlarım yani? Elimde bıçak vardı, muhtemelen ondandır ama neyse. Neyse dostlarım. Kafanıza takmayın. Ufak bir denemeden daha zarar gelmeyeceğini umuyorum dostlarım. Dört Ejderhalar Kazinosu. Ha vay canına dostlarım. Neyse. Ee, o görevi yeniden geçmek için uğraşmalı mıyım dostlarım? Gerçekten çok yoruluyor ve sıkılıyorum dostlarım. Bunu yapmalı mıyım dostlarım? Bu yapılması gereken bir görev mi dostlarım? Gerçekten neyse. Ama yapacağım. Kafanıza takmayın. Ben bu görevi layığıyla yerine getirebilirim dostlarım. Kafanıza takmayın. Şimdi devam ediyorum. Elimde bıçak olmaması gerekiyordu sanırım. Evet evet kesinlikle elimde bir adet bıçakla oraya girdiğim için dostlarım saçma sapan sıkıntılı durumlarla karşı karşıya geldim. Ama bunu kafanıza takmayın. Şimdi güzel bir şekilde şu turistten bir adet kamera rica edeceğim dostlarım. Ufacık bir kamera ricasında bulunacağım ve güzel bir şekilde evet. Ufak bir rica dostlarım. Evet. Hadi bakalım.
Vay canına be. mister Beast. mister Beast. Burada yaşanan katliamı mı izliyorsun mister Beast? Kesinlikle bu katliamı yaşatan ben değilim mister Beast. Bu yüzden bana beş yüz bin Türk lirası para vermen gerekiyor mister Beast. Neyse dostlarım, devam ederim. Öyle ya da böyle şu piramidin üzerine çıkmayı o kadar çok istemiştim ki dostlarım, ancak aramıza yollar girdi dostlarım. Piramit ve benim arama uzun yollar girdi. İşte hayatta zaten böyle değil midir dostlarım? İşte hayat her zaman bir engel ve pürüz çıkarmaz mı dostlarım? Neyse, kafanıza takmayın. Şimdi elimdeki şeylerden e, kurtulayım dostlarım. Şöyle. Şöyle yalnızca elimde hiçbir bok yokken dostlarım, güzel bir şekilde binaya gireyim. He tamam diyormuş zaten dostlarım yazıda, silahların görünmesin diye zaten diyormuş. Neyse. Ee, evet yardım edebilirsiniz. Hadi bakalım, lanet olsun. İşte bu görevi güzel bir şekilde geçeceğim. İşte budur. Lanet lanet konuşmaya devam ediyorum. Evet. Pekala efendim. Bu tarz planların yasaklandığından haberiniz var mı? Evet dostlarım, evet, biraz referansın peşindeyim. Lanet olsun be, hadi bakalım. Planları üst katta bulacaksınız. Tamamdır. Merdiven boşluğuna artık ulaşabilir hal. Ee, tamam neyse, boş verin dostlarım. Her altyazıyı da okuyacak olursak gerçekten büyük işimiz var demektir. Merdiven boşluğu nerede acaba dostlarım? Şu mu? Evet evet. Evet evet, üst kattaymış dostlarım. Planlar üst katta. Burada mı? Değil. Lanet olsun dostlarım. Bol bol çatışmalı bir görev mi bu? Neyse, kafanıza takmayın. Hallederiz dostlarım. Çatışma da olsa hallederiz. Bizler neticesinin en neticesinde dostlarım. Dostlarım ne, nasıl bir cümle kurduğumu da bilmiyorum. En neticesi de ne demek bilmiyorum ama en nihayetinde diyecektim. Neticede diyecektim bir de. Bizler mükemmel San Andreas oyuncularıyız diyecektim. Ancak e, sanırım burada hiçbir bok yok dostlarım. Evet evet, şöyle bir bakıyorum da. Yani bilgisayara falan mı oturayım dostlarım, anlamadım ki. Neyse. Ee, bir kat daha yukarıya çıkmamdan hiçbir zarar gelmez değil mi dostlarım? Devam ediyorum o zaman. Bir kat daha yukarıya çıkıyorum. Güzel güzel devam ediyorum. Güvenlik görevlileri etraftayken kazino planlarının ne diyor dostlarım anlamadım. Alt katta bir döküman ardiyesi var. Gitti dikkatleri dağıtıp dağıtamayacağına bir bak. Tamamdır. Ee, döküman ardiyesi. Anlayamıyorum dostlarım. Anlayamıyorum dostlarım.
Neden dikkatleri dağıtmam gerekiyor ki dostlarım? Planları çalacaktım ya işte, neyse. Boş verin dostlarım. Ne diyorsa yapalım işte. Sorgulamayın. Planları daha sonra da çalabiliriz dostlarım. Şimdi şuraya giriyorum. Ve muhtemelen burası döküman ardiyesi. Ardiyesi dostlarım. Evet evet. Şurası mı? İşte dostlarım, döküman ardiyesi burası. Şu eski aircon units'ler yıpranmış, tamamdır. Ne yapalım? Yumruklayayım mı bunları? Bıçakla mı keseyim? Ha, tamam dostlarım. Bıçakla kestim ve evet evet yangın çıkardım ve korumaları meşgul vaziyete getirdim dostlarım şimdi güzel bir şekilde. Elimden ulan şunları elimden atayım da dostlarım. Evet. Şimdi yukarıya çıkıp o lanet şeyin fotoğrafını mı çekeceğim? Yazıyı okuyamadım dostlarım. Kafanıza takmayın. Neyse. Ee, lan merdiven nerede? İşte dostlarım. Lanet olası güvenlikler aşağıya inerken bu kovboy çizmeli ve kovboy şapkalı e, pembe saçlı aptal adam neler yapıyor diye hiç de düşünmüyorlar dostlarım. Yukarıya doğru aptalca koşuşturduğumu görüyorlar ama neyse. Şimdi bir adet fotoğraf. Tamam, yakalanmadan önce dostlarım binadan dışarıya çıkıyorum. İşte bu dostlarım. Hadi bakalım. Evet dostlarım, ihtiyacın olduğunda silahını kullanabilirsin diyor. Susturuculu bir silah yerine şunu kullanmayı tercih ederim dostlarım. Al lanet olası pislik. Lanet olsun size be. Aşağılık pislikler. Gözümün önünü göremiyorum dumandan. Lanet olsun, canım da çok azaldı dostlarım. Evet evet. Canım çok azaldı, o yüzden dikkatli olmalıyım. Bu görevi kesinlikle geçmeliyim dostlarım. Bu görev geçilmezse gerçekten çok sinir bozucu olabilir. Evet evet, devam ediyorum. Hayat bazen devam eder dostlarım. Böyle şeylerin yaşandığını kafanıza takmayın dostlarım. Böyle şeyler her zaman yaşanabilir. Canım azalıyor. Ölüyorum dostlarım. Şurada bir adet adam daha var. Ve onu da güzel bir şekilde öldüreceğim. Ulan ölsene. Göremiyorum ki. Gözümün önünü göremiyorum. Lanet olsun. Şöyle bir bakayım ve bir adet adam daha göremedim. Ee, bir tane daha ve onu da şöyle öldürüyorum. Evet evet evet. Hadi bakalım. Devam. Bakıyorum. Ee, bir adet adam daha yok. Bakıyorum. Bir tane var. Evet işte. Onu da öldürdüm. Ve dostlarım şimdi çıkıyorum. Ama şöyle bir etrafıma da bakmadan edemeyeceğim. Lanet olsun. Pislikler. Geberin lanet olası pislikler. İşte kaç. Lan onları öldürmeden kaçamayacak mıydım yoksa, neyse. Hayır pislik. Lanet olsun.
Dostlarım dört yıldız mı? Ulan ne yaptık ki? Plan çaldık sadece. F-, pil-, fotoğraf çektik dostlarım. Lanet olsun. Hiçbir bok anlamadım. dört yıldız kovalanıyoruz ama neyse devam ediyoruz. Aksiyon dolu, macera dolu, adrenalin dolu bir San Andreas videosu ile daha karşınızdayım. Ee, ama bu görevi kesinlikle geçeceğiz dostlarım. Kafanıza takmayın. Şimdi gideceğimiz yer o kadar da uzak sayılmaz. O yüzden kafanıza takmayın. Şöyle gidiyoruz dostlarım. Ulan lanet olsun. Lanet olsun. Dostlarım bu aracı bırakamam. Aracı bırakırsam ölürüm dostlarım. Bu yüzden yansa bile bu araçta gitmeye devam edeceğiz de araç kesinlikle yanacak dostlarım. Dört yıldızla aranıyoruz dostlarım. Başımıza çok kötü şeyler gelecek. Emin olabilirsiniz. Evet evet dostlarım. Şimdi şuraya geliyorum ve görevi bitiriyorum. İşte budur dostlarım. Lanet görev mükemmel bir biçimde geçiliyor ve geçilmeye devam ediyor. Dostlarım bu karanlık da nedir böyle? Lanet olası facecam, kameram, çılgın şeylerim. İşte görmüş olduğunuz gibi büyük bir karanlığın, büyük bir kasvetin içerisinde dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi neyse. Kafanıza takmayın. Hayat bazen böyle şeyleri de insanlara yaşatır. Bunu da kafanıza takmayın. Şimdi güzel bir şekilde gidiyorum dostlarım. Ee, hafiften biraz daha Türk lirası para verdi sanırım ama bizim altmış beş bin lira paramız zaten vardı. Dostlarım hiçbir bok anlamadım. Saygınlık mı verdi yani? Para vermedi mi? Neyse. Kafanıza takmayın dostlarım. Şimdi güzel bir şekilde en azından dostlarım bir adet kamera kazandık değil mi dostlarım? on dokuz adet fotoğraf çekebileceğimiz lanet bir kamera neyse. Şimdi dostlarım gideyim ve lanet oyunu mükemmel bir şekilde kaydedeyim. Ne diyorsunuz? Devam ediyorum. Bir adet kayıt. İşte bu. Evet dostlarım. Bu görev ve bu videoda böyle bitsin. Benim için gerçekten uzun ve eğlenceli bir video dahaydı dostlarım. Ee, bu yeşil para imgesindeki görevleri geçmeli miyim yoksa geçmemeli miyim dostlarım? Bunları yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Bunlar zorunlu görevler mi yoksa yalnızca oradaki sarı ej-, e, şey görevlerini, ejder görevleri mi, ejderha görevleri mi, onları geçsem yeterli olur mu? Bunları da yorumlar kısmında yazarsanız gerçekten çok mutlu ve onurlu bir insan olacağım dostlarım. Ben Carl Jamenso'nun kafasının bir anda böyle döndüğünü mü gördüm dostlarım? Neyse. Ulan arkadaki adamlar neler yapıyor öyle? Dans ediyor dostlarım. Neyse. Neyse dostlarım, görüşmek üzere. Hoşça kalın. üç adet abone olduysanız bay bayın dostlarım.